Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün İnci ile beraber Brawl Stars oynuyoruz. Maçı hızlı bir şekilde başladık. Şu yanındaki İnci selam ver.
Merhaba.
Merhaba.
Emoji gönderdim.
Emoji gönderirim. Dur ben de selam.
I'm a cool cat.
Hesap açtı. Ya şu mod saçmasa ben de çektim. Hadi. Gel. Ne, ne yapacağım? Aa, sen oraya yakala, ben oraya. İnci
You made a big mistake.
Öldür, öldür, öldür. Hayır hayır. Bay bay. Bay bay. Elveda.
Oh my gosh!
İnci kaç, İnci kaç, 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 kaç. Edgar var.
Geliyor arkamda gördüm.
Ben Edgar olsaydım onu indirdim Doktor Edgar olarak. Altın bir Edgar bir de. Kaç. Ulti üstüne atacak o senin.
Ya.
Orada çalıda bekle.
Mister Bat wants to play.
Gel dostum. Kaçtı.
Watch it, nerd!
Gitti. Olsun, hiper şarj doldu.
Saklan sen. Dur bekle bekle bekle.
Hiper şarjım doldu. Tamam tamam. on seviye. Kaç. Kaç Doktor Edgar. Kaç. Hiper şarj hiçbir iş yapmaz. Sökmez bunları hiper şarj.
I'm a cool cat.
İnci bir kelime. Huna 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 huna.
Bu yüksek.
on seviyeye. Yat aşağı men, yat aşağı, sus. Bu arada arkada hiç kimse görmeden sus işareti çekiyorum. İnce çekeyim bari.
Ben de onu dövüyorum.
Oh. <laughs> Oh çenem acıdı. Oh. Dostluk maçı yapalım mı? Tamam anladım, dostluk maçı yapalım. <laughs> İnci cevap vermeden benim tamam.
Jesse'ydim. Açıldı bende.
Oo İnci çok büyük başarı şey yaptı.
Burak mı?
Jesse'yi açtı. İnci valla kol bu...
Ee, Barley mi?
İnci İnci salak mısın? Barley'i seçeceğine neyse.
Barley.
Arkadaşlar taktiğiniz varsa yorumlara yazabilirsiniz. İnci Barley'i niye açıyorsun? Oyunun en kötü karakteri Barley, iyi misin? Ya İnci ben seni davet ettim. Hayır reddet. Ben seni davet ediyorum. Bir dakika. İnci hayır. Ben dostluk maçına davet ediyorum.
Ben dostluk.
V S atacağız.
Benim sende şeyim gözükmüyor değil mi?
Neyi? Allah ben botları kapatmayayım. Tek. Şimdi kapat. Neyin gözükmüyor İnci? Evet karakterin gözükmüyor. Aa bende gözüküyor. Gösteriyorum İnci bak. Hazır. Kim kazanacak? Yorumlara yazın arkadaşlar.
Bir dakika bekle.
Ben Bibi ile giriyorum arkadaşlar. Bibi ile giriyorum. Bir saniye.
Bir girme.
Neyse tamam kalsın. Hadi. Hadi.
Bir saniye. Şşş. Tamam. Arkadaşlar girdim. Bakalım kim kazanacak? Ve acaba İnci'yi kandıran ben mi kazanacağım? Hiç yük kasmadan direkt
I could do this if I wanted to.
Tam bitti.
Ya bana ne ama ben de kötü karakterler var.
<laughs> Kimde? Bende mi?
Hayır ben de.
Sende tüm karakterler var ha?
Aynen bak bak bak.
Evet. Ben bu arada gösteriyorum arkadaşlara. Bu arada İnci'nin eski hesabını gösteriyorum bu. İnci eski hesabını kaybetti. Resmen kaybetti. Nerede İnci'nin eski hesap?
Şimdiki hesabımı göster bir tabletimde.
Bir dakika. Gösterdim.
Aa, annemin telefonu.
Şu anda oynadım. İnci promenon. Bu. yirmi beş karakterle eski hesap çarpma. Böyle. on bir seviye dokuz seviye işte.
Mito.
Bende de mi? Neyse. Hazır. Ben yine Edgar'la. Haberin olsun Edgar'lıyım. Bu sefer gerçekten Edgar gösteriyor. Senin ne koyduğun önemli değil. Hazır ver.
Tamam.
İnce de video bitecek.
Ver.
Bu arada stres şarkısı çevirip serinlemeye çalışan ben. <laughs> Dın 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 dın.
Dim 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 dim.
Bu arada Edgar altında. Babaanne.
Beni bulamazsın.
Biliyorum çalılar saklandı. Ben yük kasayım da bari on yük olunca İnci'ye sataşırım. Bir tane ifade atayım. Dislike atsana. Teşekkür ederim. Like atan diyenler abone olsun, diyenler like atsın. Like atan
I'm lagging.
Hiper şarjım da doldu. Tüh be, hiper şarj da doldu. <laughs> Tamam hadi Bibi'yi seçeceğim. Vallahi Bibi'yi seçeceğim.
Konnichiwa!
Hazır. Bu yine şey seçmiştir. O enkaz yapanı, Delene neydi ismi onun? Aa, Shelly seçmiş. Allah Allah.
Zor.
Gidip şimdi indireceğim seni.
Batter up!
Yüksek var mı? Yüksek?
Kötü karakter seçeceksin.
Bana tamam. Benim kötü karakterim Nico desem. Kötü karakter.
Hayır ben sana.
Hadi Belle kötü, Belle seçeyim Belle.
Hayır El Primo.
<laughs> Ya tamam. Tamam sen kaşındın.
Hayır El Primo da değil.
Barley.
Barley evet Barley. Barley olsun.
Kesinlikle Barley'de dört tane kostümü yok arkadaşlar.
This one's on the house.
Sayıyorum bir, iki, üç tane varmış. dört şey var. dört, dört tane kostüm. Kırmızı bir seç.
Bottoms up.
Sen şimdi gidip kendi kutusunda El Primo'yu seçmiştir. Aa, El Primo da yok bunda.
Yo var.
Ha tabii tabii. Olsa kesinlikle seçerdin.
I'm ready to serve.
Olsaydı.
Oops, my bad.
Yine geleceksin sen. Sus! Sus, direkt ben bu sefer rakip değil sana yapıyorum.
Ee, ee, ee,
Dislike. Dislike. <laughs> Sus.
ee.
Bu arada tekme atıyor İnci bana.
Anne.
Okey mi? Sen kaşınıyorsun İnci. Şimdi bakalım kimi seçmiş. Yine delini seçmiş. El Primo. Aa varmış El Primo ya. <laughs> Ben El Primo seçmişseydim ya. Hile var hocam. Gel gel gel. Hoppa. Boş atan ben. Hayır yük kasma. Ben istediğim yüklü olduğunu. O yüklü karşına çıkarsa. Neye karşı? Şuraya gir.
Seni bulamıyorum.
Ben buradayım. Ben seni bul. <laughs> Gel şimdi. sekiz yüklü olduğunu gören ben. İnci'nin sekiz yüklü olduğunu gören ben.
This one's on the house.
Bye bye. Bye bye. İki katım kadar yüklüydü. Benim iki katım kadar daha iyiydi İnci. Üç katım kadar daha canlıydı. Şimdi kimi seçeyim? He? El, El Primo.
Poco.
Tamam sen kaşındın.
Poco.
Poco'da keşke kostüm olsaydı. Tamam sen kaşındın. Bunda bak sen kaşındın. Bir şey demiyorum. Sen kaşındın İnci. Hazır ver bu arada. Hazır. Hazır.
Verdim.
Nerede?
Şimdi geleceğiz.
Kimi seçti acaba? Acaba kimi seçmiş olabilir?
Ne ne e e e e Dört
Let's get this party started.
Nerede acaba? Direkt ben karşıma çık. Var mısın? Var mısın? Direkt
Not cool.
Ya bana ne abi?
<coughs>
Ne?
kötü kötü diye baba şey ba- bana kötü diye kazıkladığın karakterlerde hep iyi olman. Şimdi söyle. Kimi seçeyim söyle.
Poco kalsın.
Okey. Ben tüm tüm karakterlerde iyi olduğum için bende olan.
Şimdi göreceğiz.
Barley ile de yendiğimi hatırlatırım. Aynı karakterine. Ben El Primo seçeceğim. Kaçma.
Sıfır bunu öldü.
Yüksüz var mısın? Yüksüz. Tam sıfır yük. Okey ben bir yük kırdım ama bıraktım almadım. Tamam lan. Gel çık karşıma o zaman. Çık. Ben zaten karşındayım. Neredesin? Söyle yerini geleyim. Hani yüksüzdü? Hile var.
Kandırdı.
Hile var. Bana ne hile var? Tamam sen istedin. Hile var. Hayır ya bana ne hile var saymam. Saymam.
Bana ne, bana ne, bana ne,
Saymıyorum. Yük kırdım mı? Yükü almadan geldim. Bana ne saymıyorum. Şimdi kimi seçeyim?
bana ne, alsaydım.
Şimdi kimi seçeyim?
El Primo.
Tamam El Primo seçtim.
Wow, hardcore.
Hazır.
Deniz ben birazdan gideceğim.
Tamam. Madem beni kandırırsın sen. Sonun geldi. Şöyle dur parmaklarımı çıtlatayım. Tamam çıtlattım, çok ses çıkmadı ama.
Gel gel. Gel şimdi sen ayvayı yedin. Yemedin mi ayvayı? Ha, hadi bekleyeyim.
Bana ne?
Ben vallahi ben
Videonun içindeyken çıkıyorum.
He?
Tamam madem kaşındın. Madem kaşındın.
Ne yaptı bu? Hayır.
Madem kaşındın.
Hayır. Hayır yapma. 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 Arkadaşlar şu anda Snapchat'ten beni çekiyor. Ben aşağı sarktım kafamı göstermemek için. Hayır yapma. Vallahi yapma.
Tamam hadi çıktım ya.
Yapma vallahi yapma. Snapchat'ten çıktın mı?
Hı hı.
Hayır yapma. Yapma. Yüz bulunamadı der. Yüzümü göstermiyorum. Vallahi yapma. Arkadaşlar bu arada bu arada ben bu arada
Bak sana bir şey yapacağım. Şunu yapacağım ben. Ağzını açtım.
ha tam bunu seviyorum. Hayır. Hayır. Ya hayır ya. Kandırdı beni ya. Arkadaşlar yanaklarımı Galatasaray şey koymuş. Vallahi o kamerayı kapatırım.
Dur şey yapacağım.
Falan Fenerbahçe olsa sana yapardım.
Bir bak bana. Hayır onu göstermeyeceğim.
Hayır asla. Asla.
Bak bu.
Asla.
Animasyon bu. Bir bak.
Hayır.
Bir bak.
Asla.
Bir dakika hayır bak animasyon bu.
Hayır asla.
Deneyeceğim ya.
Asla. Asla olmaz. Asla. <laughs> Ya yapma şunu. <laughs> Saklanırken benim fotoğrafımı çek. Arkadaşlar görüşürüz. Şu anda beni İnci rahat bırakmıyor. Bay bay. İyi.